Hamur malzemelerini hepsini kaba aldıktan sonra toparlıyorum. Sonradan tereyağını ekleyip iyice yoğuruyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Burası önemli arkadaşlar. Şimdi ben de hamurumu hazırladım. Kapağını kapatacağım. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Sonradan poğaçaları hazırlayacağız. Hamurum mayalandı. Şöyle bir saat içinde mayaya geldi arkadaşlar. Şimdi hamurumun mayası, pardon, havasını alıp toparlayacağım. Ondan sonra poğaçaları yapmaya başlayacağız. Hamurumun havasını aldım, toparladım arkadaşlar. Şöyle içine kullanacağım peynir, tezgaha hafiften yapışmasın diye yağlayacağım yağ ve tepsime de yağlı kağıt. Fırınımı da önceden iki yüz dereceye ayarladım arkadaşlar. Alt üst ayarda olacak. Önceden ısınsın, sıcak fırına vereceğiz poğaçaları. Şimdilik hazırlamaya başlıyorum. Şimdilik hamurumu şöyle istediğiniz büyüklükte parçalar haline getirip yumaklar hazırlayacağım. Hepsini bu şekilde hazırlayıp sonradan diğer kısmını göstereceğim. Yumaklarımı hazırladım. Şöyle on dokuz tane çıktı. Bu büyüklükte yaparsanız daha küçük veya daha büyük yapmak size kalmış arkadaşlar. Ben şimdilik şekil vermeye geçeceğim. Hafiften elimi yağa batırıp şöyle tezgahımı yağlıyorum. Hazırladığım yumaklardan bir tane alıp şöyle incelinceye kadar elimle veya siz merdaneyle biraz zor olur gibi arkadaşlar. Elle daha rahat açılıyor. Şöyle genişleteceğim. Şöyle aralıklarla çizikler atabilirsiniz. Ben böyle şekillendireceğim. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu kısma da harcını koyacağım. Piştiğinde çok güzel şekil alıyor. Ben şimdi tek elle yaptığım için biraz kötü olabilir ama şimdilik telefonu kapatıp şekillerini öyle vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde size göstermek amaçlı. Bir tepsi poğaçayı hazırladım arkadaşlar. Hamurlarımdan iki tepsi çıkacak. Çok sıkıştırmak istemedim. Şöyle yumurta sarısı içerisine bir iki damla sıvı yağ damlattım. Parlaklık verir arkadaşlar bu şekilde. Karıştırıp üzerlerine süreceğim. Üzerine isterseniz çörek otu da gezdirebilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Şimdilik fırınıma veriyorum. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Şimdi çıkartıyorum. Tel ızgaramın üzerine alacağım. Üstünü örtüp soğumaya bırakacağım. Poğaçalarım soğudu arkadaşlar. Bakın kıvamı pamuk gibi. Şöyle bir tanesinin içini açıp göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.